Yaralı halde bulundu, güvenli ellerde iyileşip tekrar doğaya koştu. Bu yabani saz kedisi altı ay önce Şırnak'ta bulunduğunda yaralı ve bitkin bir haldeydi. Vatandaşların Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü ekiplerine teslim ettiği yavru kedi koruma altına alındı. Annesinin de araba çarpması nedeniyle telef olduğu belirlenen yavru kedi, Şanlıurfa Gölpınar Yaban Hayvanı Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi'nde tedavi edildi. Güvenli ellerde aylarca bakılan yavru saz kedisi iyileşti ve büyüdü. Doğada hayatını sürdürebilecek erişkinliğe ulaşan saz kedisi yavrusu doğal yaşam alanına salındı. Yavru saz kedisi koşarak doğal yaşam ortamına kavuşurken geride sevimli görüntüler kaldı.